Çöl güneşi Giza platosunun binlerce yıllık kumlarını kavururken piramitlerin görkemi havada asılı duruyordu. Büyük Keops piramidinin gölgesinde Doktor Evelyn Reed liderliğindeki Amerikalı arkeoloji ekibi soluklarını tutmuş, tarihin en büyük sırlarından birine dokunmak üzereydi. Evelyn, keskin, analizci bakışları ve Mısır bilime olan sarsılmaz tutkusuyla tanınırdı. Ekibinin aylardır süren yeraltı radar taramaları, piramidin bilinen mimarisinin çok ötesinde devasa yapının kalbinde tamamen yabancı bir boşluğu işaret ediyordu. Daha önce hiçbir haritada, hiçbir kayıtta yer almayan gizli bir oda. Odanın yerini kesinleştiren sismik görüntüler Evelyn'in elinde titriyordu. "Büyük galerinin on metre altında," diye mırıldandı. Sesi mikrofondan ekibin kulaklıklarına ulaşıyordu. Nefertari'den bile daha eski bir döneme ait olduğunu tahmin ediyoruz. Muhtemelen milattan önce yirmi altıncı yüzyıl, kurucu Firavun Kufu'ya yakın bir dönem. Kazı alanının sorumlusu olan eski bir asker disiplinine sahip Doktor Ben Carter alnındaki teri sildi. Doktor Reed, bildiğimiz tüm mezar odaları keşfedildi. Bir hazine odasıysa neden bu kadar derine ve bu kadar iyi gizlenmiş olsun ki? Üstelik mevcut tüm lanet yazıtlarının ötesinde bir koruma sistemi olmalı. Evelyn gülümsedi. Belki de bu bir hazine odası değil Doktor Carter. Belki de bir şeyi tutmak için yapılmış bir yerdir. Birkaç saatlik dikkatli ve gergin çalışmanın ardından ekip nihayet hedefine ulaştı. Matkapların sesi kesildiğinde kalın granit bir kapıyı andıran bir bariyerle karşılaştılar. Kapı sıradan bir taş blok değildi. Üzerindeki hiyeroglifler bilinen Mısır dilinden daha arkaikti ve uğursuz bir hava yayıyordu. Çevirmenleri Doktor Amir Hassan alnını kaşıdı. Bunlar, bunlar Tanrı Ra'nın öfkesinden ve gölgenin uyanışından bahsediyor. Hazineden değil, bir varlıktan bahsediyor. Evelyn uyarıları görmezden gelerek bariyerin merkezindeki kilidi inceledi. Antik bronzdan yapılmış, akrep şeklindeki tuhaf bir mekanizmaydı. Zamanımız kısıtlı. Dışarıdaki güvenlik ekibinden kimse burayı bilmiyor. İçeride kapana kısılmadan önce işimizi bitirmeliyiz. Emir verdi ve ekibi binlerce yıllık kilidi açmaya yönelik titiz bir operasyon başlattı. Tarih nefesini tutmuş, bu ana kilitlenmişti. Kilidin son tık sesi çölün derin sessizliğini yırtarak yankılandı. Kapı yavaşça ve ürkütücü bir gıcırtıyla açılırken içeriden dışarıya dört bin beş yüz yıllık durgun havanın boğucu bir kokusu yayıldı. Koku, küf, kurumuş otlar ve tarifsiz bir metal karışımıydı.
Evelyn ilk adımı attı. Spot ışıklarının hüzmesi odayı aydınlattığında hazine bekleyen ekibin hepsi donup kaldı. Duvarlar altın veya mücevher yerine kararmış obsidyenden oyulmuş dehşet verici figürlerle kaplıydı. Odanın merkezinde parlak metalden yapılmış, mumya sargılarına benzeyen insan şeklindeki bir heykel duruyordu. Gözleri yoktu, sadece boş, soğuk yuvalar vardı. Heykelin ayaklarının ucunda kırılmış bir firavun lahdinden arta kalan parçalar vardı. Evelyn'in aklına Amir'in çevirisi geldi. Hazineden değil, bir varlıktan bahsediyor. "Işıkları açın!" diye bağırdı Ben panikle. Ancak tam o anda piramidin derinliklerinden gelen tok bir gümbürtü, bulundukları odanın girişini kapayan büyük bir taş blokun düşüşünü duyurdu. Ekip kapana kısılmıştı. Nefesler kesilmişti ki odadaki o heykelden soğuk, uğultulu bir ses yükseldi. Sanki yüzlerce yıl hapsedilmiş bir nefesin serbest kalışı gibiydi. Evelyn dehşetle fısıldadı. Biz bir varlığı serbest bıraktık. Heykelin boş göz yuvalarından kırmızı, parlayan bir ışık huzmesi süzüldü. Lanet başlamıştı. Giriş yolunu kapatan gürültü basit bir kaya düşmesi değildi. Tonlarca ağırlıktaki granit blok piramidin yapısını sarsan hesaplanmış bir çöküşün sonucuydu. Ekibin el fenerleri tozu dumana karışmış dar koridorda çaresizce sekiyordu. Doktor Ben Carter tecrübeli bir dağcı edasıyla hemen bloğun yanına koştu, telsizini çıkardı. Yüzey, yüzey, burası Carter. Kapandık. Girişimiz mühürlendi. Kaza, kaza değildi. Acil kurtarma ekibi, pozisyonumuz. Telsizden gelen tek şey cızırtılı bir statik sesi oldu. Giza'nın derinliklerindeki binlerce ton taş tüm dış bağlantılarını kesmişti. Evelyn omuzlarının üzerinden Ben'e kısa bir bakış attı ama tüm dikkati odanın merkezindeki varlığa odaklanmıştı. Bronz heykel artık sadece bir heykel değildi. Kırmızı, yakıcı ışık saçan gözleri odanın karanlık köşelerini bile aydınlatıyordu. Amir, çevirmen ve ekibin en maneviyatçı üyesi korkuyla geri çekildi. Bu, bu gölgedir. Yazıtlar, hazineyi korumak için değil, onu hizmet etmeye zorlamak için yaratıldığını söylüyordu. Bir muhafız değil, bir zindan gardiyanı. Varlık usulca hareket etmeye başladı. Metal gövdesinin her eklemi yüzyıllık ataletten kurtuluyormuş gibi acı verici bir gıcırtıyla kasılıyordu. İlk başta yavaştı, sonra hızlandı. İlk kurban ekibin jeoloji uzmanı Doktor Hansen oldu. Hansen paniğe kapılarak elindeki kazmayı varlığa doğru fırlattı. Kazma sert bronz göğsüne çarptı ve anlamsızca yere düştü. Varlık tek bir hızlı hamleyle Hansen'a ulaştı. Eli bir pençe gibi uzandı ve Hansen'ın yüzünü kavradı.
Hanson'ın çığlığı bir saniye sürdü, sonra boğuldu. Metalin soğukluğu sadece fiziksel bir temas değildi. Ruhu emen bir temas gibiydi. Hanson'ın bedeni varlığın elinde erimiş bir heykel gibi büzüşmeye başladı. Teni griye döndü ve saniyeler içinde geriye sadece kuru bir kemik yığını kaldı. Ceset varlığın ayaklarına sessizce yığıldı. Bu dehşet verici sahne ekibi felç etti. Carter ilk toparlanan oldu. Silahlı tecrübesi içgüdüsel olarak devreye girdi. Yarı otomatik tüfeğini varlığa doğrulttu ve tetiği çekti. Mermiler odanın akustiğinde sağır edici bir şekilde yankılandı. Ancak mermiler bronz bedene çarptığında bir taş duvara çarpmış gibi sektiler ve varlığın üzerinde tek bir çizik bile bırakmadılar. Sanki ateşli silahlar onu oluşturan antik maddenin karşısında çocuk oyuncağıydı. Evelyn, Hanson'ın korkunç sonuyla sarsılmıştı ama bilimsel merakı korkusunun önüne geçti. "Geri çekilin, ona saldıramayız. Bu fiziksel bir varlık değil veya en azından sadece fiziksel değil," diye bağırdı. Gözleri heykelin ayaklarının dibindeki kırık lahit parçalarına takıldı. Hazine burada değil. Lanetli Firavun hazinesi bu. Bu varlık hazineyi değil, Firavun'un en büyük hatasını, en karanlık sırrını koruyordu. Ekip dar koridordan gizli odanın daha derinlerine doğru koşarken varlık peşlerindeydi. Adımları ritmik ve ağır bir davul sesi gibi yankılanıyordu. Giza'nın labirentindeki koşuşturma sadece fiziksel bir kaçış değildi. Piramidin duvarları lanetin etkilerini güçlendirmeye başlamıştı. İlk olarak Amir'de başladı. Nefes nefese duvara yaslanmıştı. Gözleri boşluğa bakıyordu. "Anne," diye fısıldadı. "Anne, neden gittin? Beni lanetledin mi?" Amir, sekiz yaşındayken vefat eden annesinin onu terk ettiği düşüncesiyle yıllarca mücadele etmişti. Şimdi piramidin karanlığı bu bilinçaltı travmayı yüzeye çıkarıyordu. Koridorun gölgelerinde yaşlı bir kadın figürü belirdi. Amir, neyin gerçek, neyin illüzyon olduğunu ayırt edemez hale gelmişti. "Sen, sen bir iblissin!" diye haykırdı ve elindeki feneri gölgeye doğru fırlattı. Gölge figürü kahkahalarla erirken Amir'in yüzü dehşetle kasıldı. O an varlık ona fiziksel olarak dokunmamış olsa da zihnine erişmiş ve onu en büyük korkusuyla cezalandırmıştı. Amir omuzları çökmüş, titreyen bir harabeye dönmüştü. Ben Carter, Amir'in yaşadığı psikolojik çöküşü görünce Evelyn'e döndü. Bu bir lanet değil, bu bir psikolojik saldırı. Varlık bilincimize giriyor ve en derin pişmanlıklarımızı, korkularımızı kullanıyor. Evelyn, elindeki tablet bilgisayara odaklanmıştı. Duvarlardaki hiyerogliflerin görüntülerini çekmiş, deli gibi çeviri yapıyordu.
Hayır Ben. Yazıtlar varlığın ruh besleyici olduğunu söylüyor. Korku, dehşet, pişmanlık. Bunlar onun enerjisi. O, ruhun karanlık parçalarıyla besleniyor. Onunla savaşamayız. Onu durdurmalıyız. Bulundukları koridor birdenbire son buldu ve önlerine derin, karanlık bir boşluk açıldı. Aşağıya inen, neredeyse dikey, kaygan bir şaft vardı. Tek seçenekleri aşağıya doğru tırmanmaktı. Ben ilk olarak Amir'i sırtına bağladı. Amir hala kendi içindeki kabuslarla boğuşuyordu ve fiziksel olarak yardıma muhtaçtı. Şaftın aşağısına inerlerken lanetin bir sonraki etkisi Evelyn'i vurdu. Şaftın nemli taşları birdenbire sıcak, kanla kaplı kumullara dönüştü. Evelyn'in babası bir, bir zamanlar Mısır'daki bir kazı sırasında kaza geçirmiş ve kan kaybından ölmüştü. Babasının yüzü kumullardan ona bakıyordu. "Evelyn, beni kurtarabilirdin," diye fısıldıyordu hayali ses. "Kaza yerinden ayrıldın, beni terk ettin." Evelyn'in kalbi göğsünde gümbürdüyordu. O anki çaresizliği, suçluluk duygusu tüm benliğini sarmıştı. Eli tırmanış halatını gevşetti. Aşağı düşme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. "Hayır Evelyn, hayır." Ben'in sesi zihinsel illüzyonun perdesini yırtan tek şey oldu. Ben bir eliyle Amir'i tutarken diğer elini uzattı ve Evelyn'in bileğini yakaladı. O gerçek değil. Bu varlık zihnine sızıyor. O baban değil. Ben'in kararlı sesi Evelyn'i gerçekliğe geri çekti. Kanlı kumullar yine soğuk, nemli taşlara dönüştü. Evelyn derin bir nefes aldı ve tırmanmaya devam etti. Hayatta kalma içgüdüsü suçluluk duygusunu bastırmıştı. Bu bir meydan okumaydı. Sadece canları değil, akıl sağlıkları da tehlikedeydi. Nihayet şaftın dibine ulaştıklarında daha geniş bir odaya çıktılar. Odanın tam ortasında devasa, sarmalayan bronz bir sütun vardı. Sütun bir yılanı andırıyordu ve yukarı doğru yükseliyordu. Bu sütunun dibinde Firavun'un orijinal, paha biçilmez hazinesinden kalanlar vardı. Işıldayan altın heykeller, mücevher kakmalı sandıklar. Ancak ekip bu zenginliğe artık tamamen kayıtsızdı. Bronz varlık da şafttan inmiş ve odanın girişinde belirmişti. Kırmızı gözleri şimdi daha da parlaktı. Sanki beslenmiş gibiydi. Evelyn, Ben ve Amir'i hala baygınlık derecesinde sarsılmıştı. Korumak için hızlıca bir duvarın arkasına saklandı.
Onu durduracak bir şey olmalı diye mırıldandı Ben. Tüfeğini bırakmış bir kaya parçası arıyordu. Fiziksel bir şey işe yaramazsa. Evelyn gözlerini odadaki her detayın üzerinde gezdiriyordu. Bir anda gözleri sarmal yılan sütununun dibindeki bir oyuğa takıldı. Oyukta diğer her şeyden farklı, saf, siyah bir obsidiyen tableti duruyordu. Tablet, Mısır tanrısı Tot'un sembolüyle, bilgelik tanrısının sembolüyle işlenmişti. "Tot!" diye fısıldadı Evelyn, Amir'in çevirileri. Bu varlık eski dinlerden önce kaosun karanlık güçlerini kontrol etmek için yaratılmıştı ama onu kontrol edenler de vardı. Lanetin panzehiri onu yaratanların bilgisinde gizli olmalı. Varlık saklandıkları yere doğru ağır adımlarla ilerliyordu. Metal ayaklarının sesi odanın taş zemininde korkunç bir ritim tutuyordu. Evelyn Ben'e baktı. "Oyalayabilir misin? Obsidiyen tableti almalıyım. Orada onu kontrol etmenin ya da en azından onu yavaşlatmanın bir yolu yazıyor olmalı." Ben tereddüt etmedi. Elindeki kaya parçasını varlığın aksi yönündeki duvara fırlattı. Gürültü varlığın dikkatini dağıttı. Varlık kafa karışıklığıyla önce sese doğru döndü. İşte Evelyn için gereken o saniyelik fırsat buydu. Dışarı fırladı ve tüm gücüyle yılan sütununun dibine doğru depar attı. Varlık beni umursamadan Evelyn'e döndü. Amacı belliydi. Evelyn'in de ruhunu tüketmek. Evelyn hedefine sadece birkaç metre kalmışken varlığın pençesi uzandı. Metalin soğukluğu yine havayı donduruyordu. Evelyn son bir güçle öne atıldı ve elini obsidiyen tablete uzattı. Tablet dokunduğu an Evelyn'in avucuna soğuk, yakıcı bir enerji yaydı. Gözleri tablete kilitlenmişti. Üzerindeki hiyeroglifler diğerlerinden farklı olarak zihninin içinde yanıp sönüyordu. O sırada varlık tam tepesinde duruyordu, yükselen bir gölge gibi. Dehşet verici son, kaçınılmaz görünüyordu. Ancak Evelyn korkuya teslim olmak yerine tableti okumaya başladı. Sesli değil, zihninin derinliklerinde. Antik Mısır'ın unutulmuş dili piramidin duvarlarında yankılanmaya başladı. Lanet en büyük korkuyla değil, en büyük bilgiyle yüzleşiyordu. Evelyn'in parmakları obsidiyen tabletin soğuk ve pürüzsüz yüzeyini kavrarken bronz varlığın gölgesi üzerine çökmüştü. Kırmızı gözler onun ruhunu tüketmeye hazır, yakıcı bir enerjiyle parlıyordu. Ben diğer tarafta varlığın dikkatini dağıtmak için umutsuzca gürültü çıkarıyordu ama nafileydi. Varlığın tüm odağı yeni edindiği bilginin taşıyıcısı olan Evelyn'deydi. Evelyn, korkunun sınırında, zihninin derinliklerinde tableti çözdü. Hiyeroglifler bir kilit ve anahtar mekanizmasından bahsediyordu. Yok etme değil, hapis etme. Son mühür bir isim veya kelime değil, bir irade eylemiydi.
Geleneksel Mısır bilimi tanrılara tapınmayı öğretirken bu arkaik metin bir gücü daha büyük bir güce aktarmanın yolunu gösteriyordu. Gerekli olan tek şey varlığın gücünü taşıyabilecek güçlü bir zihindi. Evelyn tüm benliğini toplayarak tabletten öğrendiği tek bir sembolü varlığın alnındaki boşluğa zihinsel olarak yansıttı. O anda piramidin içi binlerce volta maruz kalmış gibi ışıkla doldu. Bronz varlık sarsılmaya başladı. Kırmızı gözlerindeki ışık titredi, azaldı ve sonra tamamen söndü. Varlığın bedeni korkunç bir gıcırtıyla içe çökmeye başladı. Sanki yüzyıllardır onu bir arada tutan enerji aniden çekilmişti. Saniyeler içinde odanın ortasında sadece bronz bir toz yığını ve bir miktar eski, kuru kum kaldı. Gölge gitmişti. Ben şaşkınlık ve rahatlama karışımı bir ifadeyle Evelyn'e koştu. "Başardın Evelyn! Ne yaptın sen?" Evelyn yorgun ama ayakta obsidyen tableti usulca yere bıraktı. O, o bir lanet değildi ben. Bir hapis sistemiydi. Onu yok etmedim. Sadece kilidini yeniden yerine taktım. Sesi boğuktu. Sanki boğazına kum kaçmış gibiydi. Kapana kısılma hissi varlığın yok olmasıyla birlikte ortadan kalkmıştı. Birkaç saatlik umutsuz bir tırmanış ve kazı sonrasında yorgun ve sarsılmış ekip Evelyn, ben ve hala kendine gelememiş amir nihayet Giza'nın sıcak kumlarına geri ulaştı. Dışarıdaki güvenlik ekibi bir yapısal çöküntü nedeniyle girişin kapandığını düşünüyordu. Onlar için içeride yaşanan psikolojik dehşet binlerce yıllık taşların ardında kalmıştı. Evelyn çöl güneşi altında yürüdü. Yüzü yorgunluktan bembeyazdı ama gözlerinde tuhaf, yeni bir kararlılık vardı. Ben'in sorularını kısa, kesik cümlelerle yanıtlıyordu. Her şey bitmişti. Kurtulmuşlardı. Sonra piramitlerin gölgesinden ayrılırlarken Evelyn gözlerini kırptı. O an bir anlığına irislerinin kahverengisi yerini yakıcı, canlı bir kırmızı renge bıraktı. Bu sadece bir yansıma değildi. Evelyn'in içinde yatan yeni bir güçtü. Derinlerde o varlığın fısıltısını duyuyordu. Artık gölge kendi zindanının sahibiydi. Lanet bitmemişti. Yalnızca ev sahibini değiştirmişti ve Doktor Evelyn Reed lanetli Firavun hazinesinin yeni koruyucusu olmuştu. Ve piramitten çok daha büyük bir alana, tüm dünyaya serbest kalmıştı. Hikaye yeni başlıyordu.